Roblox ama büyük güçlerimiz var. Arkadaşlar bu oyunda büyük güçlerimiz var ama en güçlüsü benimki şu anda. Yani biraz nefes nefese kaldım çünkü iki saattir bunları dövüyorum. Adam biraz enerjim gitti diye beni dövmeye başladılar. Makinede tüfeğim var. Evet, şunu şöyle atalım şunu. Haydi lan sana diyerek atalım. Mesela arkadaşlar bunların hepsini biz yapabiliyoruz yani. Kollarımıza bakarsak alevli. Gel lan. Hayır lan sen bu güçlü müsün lan? Ha? Sen bu güçlü müsün? Arkadaşlar videomuz bu kadardı.